Merhaba arkadaşlar, ben Zaydos, videoma hoş geldiniz. Artık her gün video atacağım çünkü Baba Pirolar bunu yapar. Sizden ricam videomu sonunda kadar izleyin. Çünkü dört bin saati doldurmak istiyorum. dört bin saat dolarsa para kazanmam açılacak ve sizlere hediyeler verebileceğim. Atmayı da unutmayın, video karşınıza çıksın. bin abone için destek olmak isterseniz tek bir tuş yeterli olacaktır. Abone olmak bedava. En iyi oyuncusu numara bir.
You are my sunshine, my
Senin var ya senin. Ananın kafasına tef...
Yatağı kapatayım da sinler. Burayı kapatmamışım ama o an görmedim çünkü gözlerim on iki nokta dört miyop. Ananı bacını yine görmemişim. Arkadaşlar kör değilim, açıklayabilirim. Her şey için çok geçti. Onun kör olduğunu öğrenen takipçileri hızla aboneden çıktı. O gerçekten kör, dünyanın düz olduğuna inanıyor. Sıkıntı yok, on iki dakika sonra görmüşüm. Kaçma, gel buraya.
Bu korktun mu? Kork lan. Korkacaksın tabii benden. Ben arkadaş değilim. Sana zarar veririm. Buraya gel.
Baba Piro Beta'ya haddini bildiriyor. Adamın paramparça edeceğini anlayınca geri kaçıyorum. İşte dostum, işte Baba Pirolar bunu yapar. Sen de havalı olmak istiyorsan takip et. Ama unutma dostum, yolun sonu uçurum. İskelet koyarsam giremezler.
Bu korktun mu? Kork lan yar. Korkacaksın tabii ben.
Rakibe zarar vermemek için geri kaçıyorum. Ananı sik geliyor.
On bunlar iki kişi. Ben neden gariban tek kişiyim? Burası çok saçma. Bomba yüzünden öldüm ama koy.